Tabii. Bütün Mersin'i seviyorum. Bütün insanları da seviyorum. Hepsi de benim canım. Ya.
Sulu yer mi sulu?
Yok şu anda yemem.
Tamam.
Mersin için ne düşünüyorsun? Nasıl buluyorsun Mersin'i?
Başkanımız konuşuyor. Bir dakika, başkanımız konuşuyor.
Baş, başkanımız konuşuyor. Mersin çok güzel bir yer. Portakalı bahçesiyle çok güzel bir yer. Evet. Ve tantunisi çok meşhur. Dün beş tane yedim, şiştim. <laughs>
Tantuni.
Ne? Ne yedin Mehmet dün?
Bak şimdi bile tantuni çıkacak neredeyse.
Tantuni yedim.
Nasıl, güzel miydi?
Güzel ya.
Yağlı mı yağsız mı yedin?
Yağlı yağlı.
Yağlı seviyorsun.
Ya yağlı.
Tamam. Acı koydurdun mu içine?
Yok acı koydurtmadım yok.
Niye?
Acıyı sevmez ya.
Acıyı sevmem.
Peki arasına sarımsak seriyor musun?
Ben biliyorum.
Sen tabi ya.
He, bol sarımsaklı.
Ya tabi ya.
Salça seriyor mu?
Sa e, tabi.
Salçalı sarımsaklı. Nane?
E, naneyi de severim.
Nane yemişsin zaten Mehmet abi.
Ya.
Tavuk ciğeri yedin mi hiç?
Yedim he.
Güzel. Taşlık yer misin?
Taşlı o yedim he.
Evet, seven yani.
Ya.